Evet. Nereye geldik? Hava ısınmaya başlamış havalar. Gölgede çekim yapıyorum. Şu anda Yenice Karaköy mahallesi olan Gedikoba'dayım. Şöyle tam bizim burada bir içi bak hemen elektriği, suyu ve üç tarafı da resmi yol olan bir yerimiz var. Yani burası hemen köyün girişi. Şurada bir eski evi taş e, dekorasyon yapıyor arkadaş. Burası Gedikoba girişi, mahalle yani. E, elektrik direkleri hemen burası yeni çekildi. Çünkü burada Almanya'dan e, emekli bir Recep abimiz var. Onunla geçen sene tanıştık. Efendim. O buraya bir parafabrik yapmış ve bu elektrikleri de ve şebeke suyunda kendisi getirmiş yani. Dilekçe vererek. Tabi masrafı oldu diyor bana. E, kolay değil. Şimdi yerimiz burası. Tam burası arkadaşlar iki dönüm yedi yüz metrekare, ancak kullanma alanı üç dönümü geçiyor. Çünkü biraz fazlalıklar var yani burada. E, atık parsel gibi kalmış hazine arazisi ama yani oraya yapacak hiçbir şey yok. Yani girişi burası mera olarak kullanılıyor. Mesela şurada bir şöyle Recep abiye doğru bir uğrayalım. Efendim. Gözlüğü de çıkaralım. Recep abi kendisi bypass ameliyatı olmuş. Birkaç hastalık
Güney yönünde ilerleyin.
ee, ama doktorlar oksijeni bol olan bir yer tavsiye etmişler ona. Yaklaşık beş yıldır burada ikamet ediyor hemen şurada. Recep abi. Selamünaleyküm. Pazara gitmiş olabilir bugün. Almanya'da ve Kocaeli'de de evi var. Burada şuraya bir meyve meyveler falan dikmiş. Evet. Sanki geçen sene ben onları görmemiştim ya. Öyle hatırlıyorum. Oo. Maşallah maşallah.
Burada her türlü ağaçtan birer ikişer dikmiş. Kirazı, bademi, su tankerleri var. Elektriği suyu çekmiş. Yani burası şu anda tarla vasfında ama yani bu tarz böyle prefabrik bungalov koyabiliyorsun. Köyün girişi. Ancak şimdi yeni bir yasa bekleniyor. Köy sınırları üç yüz metre genişleme yapma yasası bekleniyor arkadaşlar. Ee, o zaman burası normal imara girecek. Güzel bir yer. Burası da alıcısını bekliyor şimdi. Yol üzeri. Bu yol Yenice'den Biga'ya kadar gidiyor. Biga oradan İstanbul. Bak şu arabalar falan hep zaten İstanbul plaka. Gelip geçenler. Evet, devam edelim. Şimdilik on iki buçuk dönüm bir yerimiz daha var yol üzerinde. Onu da çok sevdiğimiz bir Hayati Şanlı abimiz var. Kendisi kendisi efendim İstanbul'da taksicilik yapıyor. Bu taraftan bir yatırımlık bir yer bulacağız ona. Efendim iki tane yer beğenmişti. Şimdi üçüncüyü üç, dört, beş yani üç tane daha aradığı kriter bir yer var. Onların çekimini sadece onun için gidiyorum. Ancak tabii şu anda bir tane alacağını bildiğim için bakalım kime nasip olacak. Durum bu arkadaşlar.